Oyunlardan en uzun süre banlanan 3 oyuncu. İlk olarak 2014 yılında CSGO e-spor oyuncusu olan ve Exertus Esport'un bir oyuncusu olan Bloom'un kariyeri çok yükselişe geçmişti. Fakat 2017'de çıkan iddialar Bloom'un küçük yaştaki bir çocuğu taciz ettiği yönündeydi ve insanlar bu iddialardan sonra Bloom'u linçlemeye başladı ve aradan çok zaman geçmeden CSGO'dan 1000 yıl boyunca banlandı. Ve sırada Forza Horizon 5 bulunuyor. Bu oyunda gerçekten araba tasarlamak çok zevk verici bir iş fakat bir oyuncu çok değişik bir araba tasarlıyor. Bu arabanın üzerinde Kim Jong-un'un resmi ve üstünde ise nükleer silahları gönder adındaki bir hashtag bulunuyor. Bu Playground Games'in çok dikkatini çekmiş olacak ki oyuncuyu 8000 yıl banlıyor. Ve son olarak ünlü bir League of Legends yayıncısı olan Tyler 1 adındaki bu adam yeni bir League of Legends yayınında ansızın ban yiyor.
I'm gonna miss you guys. I'm gonna miss you guys. I am.
Sonrasında Riot Games tarafından yapılan bir açıklamada Tyler'ın çok toksik biri olduğunu ve yediği bu kalıcı banı hak ettiğini belirttiler. Ve insanların birçoğu Tyler'ın yanında yer aldı ve yediği bu banın saçmalık olduğunu belirttiler ve aradan çok zaman geçmeden Riot Games Tyler'ın banını açmak zorunda kaldı.